Allah'ım, lütfunla aç kaldık, ihsanınla doyuyoruz. Sıhhatle oruçlarımızı tamamlamayı nasip eyle. Rahmetinin coştuğu bu güzel vakitte, tuttuğumuz oruçlarla sana yalvarıyoruz.
Allahümme erzukni fihi zihne ve't-tenbih ve ba'idni fihi mine's-sefaheti ve't-tenvih vec'al li nasiben min kulli hayrin tunezzilu fih bicudike ya ecvedel ecvedin.
Allah'ım, bugün de bana zeka ve uyanıklık hali ver. Beni cahillik ve batıl işlerden uzaklaştır. Bugün de indirdiğin her hayırdan bana da bir nasip ayır. Cömertliğin hakkına, ey cömertlerin en cömerti.